Merhabalar, ben Sıla ve bu sefer sizlere farklı bir arka plan, farklı bir konuyla geldim. Bu konunun aslında bana ait olduğunu pek düşünmüyorum. Bir video başlığı gördüm ve bunu kendime uyarlamak istedim. Bu bir anlık kitap yorumu videosu başlığıydı. Sadece başlığına baktım çünkü videoyu izlersen bir fikir sahibi olmuş olurdum ve videoyu tamamen kopyalamış gibi olurdu. O yüzden videoyu izlemedim. Sadece başlığına dayanarak bir şey yapmaya karar verdim. O videoyu aşağıya link olarak bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz videonun aslını. Ondan esinlendim diyelim. Tamamını kopyalayıp yapıştırmadım ama esinlenmeler olabilir tabii ki. Neyse, konumuz şu. Her ay bir tane kitap yorumu yapmaya çalışacağım ama bu kitap yorumlarını anlık yapacağım. Yani okuma maratonu gibi ama beş günlük, yedi günlük veya bilmem kaç günlük değil. Kitabı okuyabildiğim süre boyunca değişecek. Atıyorum mesela bir kitap okudum, bir günde bitti. O video tamamen bir günü kapsar. Ama diyelim ki bir kitap okudum, beş gün sürdü, altı gün, yedi gün, bir ay sürdü. Onun videosunu o kadar gün boyunca her gün çekmeye çalışacağım. Biraz zor bir konsept olacak ama bence hoş bir şey olacak. Çünkü biraz daha samimi, sıcak bir havası var. Her neyse, ilk kurbanımız Biz Ölümlüler olacak. Bunu okuduğum süre boyunca atıyorum yirmi sayfada bir sizlere fikirlerimi söyleyeceğim. Veya atıyorum yüz sayfada bir fikirlerimi söyleyeceğim. Ve videonun öncelikle beklenti kısmı olacak. Beklentim şu şuydu, karşıladı karşılamadı gibisinden yorumlar yapacağız. En çok merak ettiğim kitabı sizlerle birlikte okumak gibi hissedebilirsiniz bunu. Yani Ağustos ayında okuduklarım, Eylül ayında okuduklarım, şu ayında bu ayında okuduklarım yine gelecek. Ama bu videoları da ayda bir çekmeye çalışacağım. Umarım başarabilirim. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyorum. Yabancı Yayınları bunu çıkarttığından beri şu kapaktan dolayı olsa gerek büyük bir merak sahibiyim bu kitap hakkında. Ve o yüzden de ilk olarak bunu okuyacağız. Benim için özel bir kitap olur umarım. Ve şimdiden beklentimi söyleyerek videoya başlayabilirim sanırım. Sıradan insanların hayatını sıra dışı anlatan bir kitap. Komik olacak gibi görünüyor çünkü biraz hile yapıp şurayı okudum. Şurayı. Biraz ay ayracı düştü. Bu arada ayraçtaki yazıyı da okudum. En yakın arkadaşınız bir kedi tanrısı olsa ne yaparsınız diye. Hatta bunun dalgasını da geçtik sınıftakilerle ama kitabı daha okuma fırsatı bulamadım. iki yüz altmış sayfa artı yazarın not. O zaman kitabı okumaya başlayabiliriz. Aradan beş altı dakika geçti ve ben yirmi sekiz sayfa okudum. Bu yirmi sekiz sayfada elimize aşırı takıntılı, platonik aşık ve kafa bir karakter geçti. Onun da dışında birkaç tane kız karakterimiz, birkaç tane indi çocuklarımız ve aynı zamanda da eşcinsel bir karakterimiz var. Kitapta farklı renklere yer verilmesi, özellikle de eşcinsel çocuklara yer verilmesi çok hoşuma gitti.
Şu anlık güzel ilerleyen ama bize çok bir şey de katmayacak bir kitap olacak gibi görünüyor. Umarım daha çok severim çünkü şu anlık böyle sıradan bir kitap okuyormuş gibi hissediyorum. Şeye benziyor, Andrew Brawley'nin Sıra Dışı Hikayesine. Neyse, okumaya şu anlık ara vermem gerekiyor çünkü yarın hem felsefe hem tarih sınavım var. Dolayısıyla da sınav çalışmam lazım. Hayat çok zor. Hayat çok zor. Yeniden merhaba. Kitabı okumaya başlayalı tamı tamına iki gün oldu. Yani şu an ikinci gündeyiz ve ben şu an altmış altı sayfa okudum. Yani inşallah öyledir. Evet, altmış altı sayfa okumuşum ve şu ana kadar kitap benim için ben Earl ve Ölen Kızın muadili şeklinde ilerliyor. Tamam, karakterleri sevdim. Özellikle de baş karakterin anlatış şekli. Çünkü sohbet diliyle yazılmış bir kitap. Yani baş karakter bildiğiniz sizinle konuşuyor. Arkadaşlarıyla konuşurken size yorumlar yapıyor. Bu tıpkı Deadpool'un dördüncü duvar olması lazım. Dördüncü duvarı kırması gibi bir şey. Ama şöyle bir sıkıntı var ki sevmedim. <laughs> Kitabın şu kadar sayfasını sevmedim. Umarım şu kadar sayfası beni çok etkiler ve bu yüzden de sizlere kesinlikle önerebilirim bu kitabı. Çünkü bu kitaba dair beklentim tavandı gerçekten. Hani mesela hayaller Nirvana'ysa hayatlar İsmail Y K oldu biraz. Ama umarım dediğim gibi devamı iyi ilerler. Umarım severim. Çünkü bilmiyorum ya, çok mutluydum. Evet, günün devamındayız. Hala ikinci gündeyiz ve ben şu an bakıyoruz, yüzüncü sayfaya kadar okumuşum. Bundan sonrası spoilerlı bölüm olacak. Eğer spoilerlı kısmı izlemek istemiyorsanız şuraya yazdığım dakikaya doğru ilerleyebilirsiniz. Ha ben izlemek istiyorum, kitabı okumayacağım veya yorumlarını merak ediyorum, o yüzden kitabı da okumuştum zaten diye düşünüyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Ama spoiler yemek istemiyorsanız, spoiler bu arada kitabın devamını açıklamam demek olacak. Yani devamını derken şu anlık olanları anlatacağım. Bu yüzden spoiler yemek istemiyorsanız şuraya yazdığım kısma gidebilirsiniz. Şimdi kalanlarla devam edebiliriz. Uyarmadı demeyin valla. Uyardım sonra başıma patlamasın bu. Konumuz Mikey. Gerçekten bir karakter bu kadar gıcık olabilir. Neden bilmiyorum ama tuhaf bir şekilde nefret ettim. Şu kaza geçiriyorlar ya, e, Hena'ylaydı galiba. Evet, Hena'ylaydı. Bunun sevdiği kızla işte kaza geçiriyorlar ya ve kazayı tam geçirmeden önce seni seviyorum diyor kıza. Çocuğa tuhaf bir şekilde gıcık oldum. Normalde baş karakterlere genelde gıcık olmam. Sevdiğim karakterler olurlar. Ama bu karakteri sevmedim. Okula yeni gelen bir çocuğu dışlamaya çalışıyor. Hiç sevmiyor. Ve az önce yüzüncü sayfa civarlarında bunlar aralarında bir ateşkes imzaladılar. Yani bir nevi. Tamam, kitabın yazımı konusunda birazcık haksızlık etmiş olabilirim.
Kitap biraz daha güzel yazılmış, farkındayım. Geçen videoya göre biraz daha sevdiğimi söyleyebilirim. Ama geride yaklaşık yüz altmış sayfa kaldı ve kitapta çok fazla olay ilerlemiyor. O yüzden durum odaklı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Olay odaklı olsaydı çünkü sürekli bir olayımız olurdu. Fakat kitaptaki tek olay sürekli İngiliz çocukların ölüp durması. Neden ki? Hani hiç tanımadığımız insanlar ölseler ne olacaklar, ölmeseler ne olacaklar? Hem bu arada kitapta şu an anlayamadığım bir olay var. Bunlar geyiğe çarptılar. Geyik ölmüştü ama çocuk telefonunu almaya gidince geyik canlandı, buna mavi gözleriyle falan baktı. Çocuk korktu. Anlamakta zorluk çekiyorum. Ama hoşuma gidiyor. Yavaş yavaş beğenmeye başlıyorum. Biz Ölümlüleri okumaya başlayalı üç gün oluyor ve ben hala kitabı bitiremedim. Sebeplerinden bahsedeceğiz ama öncesinde muhtemelen beni böyle makyajsız görünce şaşırmışsınızdır. Baya baya yüzümde şu an makyaj yok. Hem nemlendirici var, o da dudaklarım öldü diye sürdüm. Artık onu da maruz görürsünüz. Yani şimdi makyaj konusunda bana sürekli yorumlar geliyordu zaten. Onu bir burada açıklığa kavuşturalım. Son video, şu Y G S'ye nasıl çalışıyorum videosu çekerken bildiğiniz hani dünyanın en iğrenç makyajı yüzümdeydi ve ben onu çitileye çitileye çıkarttım. Hatta Garnier makyaj temizleme <laughs> suyuyla çıkartmaya çalıştım, olmadı. Ve o yüzden de pamuğu böyle aldım, yüzüme yapıştırdım ve o şekilde bir süre beklemesini sağladım. O şekilde çıktı anca. Kısadan ise makyajınızı kuaförlere yaptırmayın arkadaşlar. Neyse, bugün niye makyaj yapmadım ve normalde niye makyaj yapıyorum? Ondan biraz bahsedelim. Kitaptan da bahsedeceğim ama bu video sohbet tarzı olacak demiştim zaten. O yüzden bunu da araya sokuşturabiliriz. Erkekler yine geçebilir birkaç saniye. Sizi ilgilendiren bir konu değil pek. Neyse, ben neden makyaj yapıyorum? Önce ondan bahsedelim. Dışarı çıkarken de evet biraz makyaj yapıyorum. Çünkü benim ağız çevremde, böyle çenemde, işte şuralarda, burnumun kenarlarında zaten şu anda görebildiğiniz gibi çok kararmalar var. Şuradaki damarlar tamamen belli oluyor ve sanki böyle ne bileyim e, sakal bıyığım varmış gibi duruyor. Burun kenarlarım hakkında en ufak bir fikrim yok zaten. Neden bir insanın burun kenarları kara olur? Hani kırmızı değil. <laughs> Çok tuhaf bir şekilde cildim çok problemli. Cildiyeye gitmedim. Gitmeyi düşünüyorum. O yüzden de şimdilik böyle kapatmayla uğraşıyorum. Kapanıyor mu kapanmıyor mu orası biraz tartışılır ama makyajla kendimi daha özgüvenli hissediyorum ve yaparken de çok eğleniyorum. O yüzden bence sorun yok. Neyse, şimdi kitaba dönebiliriz. Sonunda kapağın başlığının ne anlama geldiğini öğrendim. Kitaptaki Hannah adlı karakterimize, baş karakterimiz Mike'a gıcık oldum. Her ikisinden de nefret ediyorum. Çünkü ikisi de gerçekten ama gerçekten çok itici karakterler. Mike zaten okuduğum kitapların arasındaki en bencil karakterlerden birisi. Ya arkadaş grubu bozulmuş gibi davranıyor. Arkadaşlarının arasında bir kişi eklendi diye delicesine bunu reddediyor ve hiç kabullenemiyor.
Bu benim uyuzuma gitmeye <laughs> başladı artık. Çünkü Hannah'yı paylaşamama gibi bir durumu var ama Hannah bunu sevmiyor. Ha, Hannah'ya gelince seviyor mu sevmiyor mu ona da bir karar veremedim. Kız o kadar tuhaf davranıyor ki. Ya bir gün gidiyor Mike'a seni seviyorum diyor. Ertesi gün Nathan'la takılıyor. Ve yani <laughs> ne denir ki? Çok saçma geldi bana. Kitapta tek sevdiğim karakter var. Ha yok yok, iki tane sevdiğim karakter var. Birincisi Jared. Jared'ın kedi tanrısı olması benim çok hoşuma gitti. Yani çok tuhaf bir şey değil mi? Kedi tanrısı adam. Bildiğiniz kediler çıkıyor dışarıya, bunun kutsamasını falan bekliyorlar. Böyle saygı gösteriyorlar falan. Bu arada yazar hakkında da biraz konuşalım. Çok ödüllü ve kaliteli yazılar yazan bir yazarmış. Tamam, üslup yavaş yavaş hoşuma gitmeye başladı ama yüz altmışıncı sayfadayım. Artık birkaç tane olay olsun. Tek olan olay şu mavi gözlü geyikler ve polisler ve bunlar sürekli karakterlerimizin peşinden koşuyorlar. Ama hiçbir şekilde yakalamadılar. Ne oldukları hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Ya birazcık saçma geliyor bana. Ama kitap yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. Şu anlık hoşuma gidiyor. yüz altmışıncı sayfadayım. <laughs> Ve olay yok. Umarım bugün bitiririm. Ama bugün bitirsem de güneş ışığı birazdan gideceği için muhtemelen yarın son videosunu çekeceğim. O yüzden şimdilik bu kadar. Yine okumaya birazdan devam edeceğim. Ondan sonra yine bir yorumda bulunurum. Beklediğimin aksine ben kitabı bitirene kadar güneş ışığı gitmedi. O yüzden bu videoyu çekmeye devam edebilirim. Biz Ölümlüleri az önce bitirdim ve hemen taze taze yorumunu yapayım dedim. Biz Ölümlüler benim başta yazımını gördüğünüz üzere sevmediğim, daha sonradan yavaş yavaş alışmaya başladım. Şimdi ise bayıldığım bir kitaptı. Evet, tuhaf bir şekilde bayıldım. Hannah ile Tony'nin olması, baş karakterimiz Mike'ın sonunda biraz da olsa takıntılarından vazgeçebilmesi, Jared'ın sonunda kendine uygun birini bulabilmesi ve herkesin mutlu bir şekilde bu kitaptan <laughs> ayrılması çok hoştu. Özellikle de son sahneler beni büyüledi. Yani tam mezuniyet törenlerinde okul yanıyor ve adamlar nasıl bir cool'luksa artık kafeye gidiyorlar, hamburger yiye yiye kolalarından yudumlar alarak okullarının yanışını izliyorlar. Bir kitapta daha kendi mutluluğumu yaşıyormuş gibi başkalarının mutluluklarını okumuş oldum ve kitabı çok sevdim. Şimdi spoilersız kısma geçebiliriz. Uçak geçiyor bu arada, öyle tuhaf bir ses geliyor olabilir arkadan. Bu videonun burasına kadar atladıysanız muhtemelen kitaptan spoiler yemek istemiyorsunuz. O yüzden şimdi sizlere spoilersız kısa bir yorumunu yapacağım. Çok fazla uzun olmasını beklemeyin çünkü zaten kısacık bir kitap ve olaylar da çok fazla olmuyor. Öncelikle iç kapağından bahsedelim sizler için. Böyle tatlış, herkes seçilmiş kişi olmak zorunda değil yazan bir iç kapağı var. Yabancı Yayınları yine doku konusunda çok güzel bir iş başarmış. Kitap yirmi beş liraymış fakat bu yirmi beş lirayı hak edeceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok az bir sayfa sayısı var ve kitabın yüzde doksanında bir olay olmuyor. Durgun tarzda kitaplardan birisi ama arkadaşlığı görebileceğiniz bir kitap olduğu için genel olarak hoşunuza gidebilir. Ama şöyle bir sıkıntı var ki çok fazla durgun kitapları sevmiyorsanız, özellikle de böyle ne bileyim takıntılı karakterleri sevmiyorsanız okumanızı istemem açıkçası. Çünkü sevmeyeceksiniz bu kitabı. Peki ya ben bu kitabı sevdim mi, sevmedim mi? Spoilerlı kısmı izleyenler zaten biliyor ama başlarda kitabın yazımından, karakterlerinden nefret ettim. Fakat yavaş yavaş benimsemeye başlayınca hoşuma gitmeye başladı. Ya bilmiyorum, hoşunuza gidebilir ama gitmeyebilir. Sürekli ortada bir olay oluyormuş gibi görünüyor ama olmuyor. Okuduğunuzda eğlenebileceğiniz fakat bir hafta sonra unutacağınız bir kitap. Muhtemelen Mayıs ayında okuduklarımda ay sonunda bu kitabın yorumunu birkaç cümleyle anlatacağım. Çünkü muhtemelen aklımda pek bir şey kalmayacak. Bu kitaba muadil olarak sizlere iki kitap öneririm. Birincisi Fangirl, ikincisi Andrew Brawley'nin Sıra Dışı Hikayesi. Bu video bu kadardı. Tuhaf bir konsept olduğunun farkındayım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Ha bir de bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Devamı gelsin mi? Onu da yazın. Umarım çok da böyle kırıcı yorumlar atmazsınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.